Down to the old road.
Evet beyler, hazırım.
Something scary. Upload to YouTube goes viral. Okay.
Ne diyor lan o?
Offline şu an. TukTuk'ta hiç videomuz yok arkadaşlar.
SpookTube.
Sıfır abone olacak.
Beyler yeni bir şey keşfettim. SpookTube diye bir yer. Onun lan arkadan ses geliyor.
Bir dakika.
Bu eğilmiyor, bu bildiğin tapıyor amına koyayım. <laughs> Böyle bir eğilme mi var?
Ananı satayım Mert, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum lan?
Mert mikrofona vuruyor.
Oğlum evet, vurma mikrofona.
<laughs>
Vurmadım lan.
Bir an patladı, korktum.
Kamerayı falan nereden alıyor?
Boom.
Dışarıda onlar ya.
Ha, game'de. Oyun bak.
Bak burada.
Ben de kayıt aldım lan. Bunlar da kayıtlı oluyor.
Kameraman kim?
Fark yapmaz.
Neyse ben olayım. Ben güzel kaçarım.
Tamam, ben de şey oldum.
<laughs>
Flashlight aldım.
Ben hep
Açılış konuşması yok mu ya?
Hepinize merhaba arkadaşlar. SpookTube'ye hoş geldin.
Ne bağırıyorsun? Amına koyayım, kamerayı vuracağım şimdi kafana.
<laughs> Pardon pardon.
<laughs> Sağ kulağım patladı.
Aç hemen hızlıca bir konuşma yapayım.
<laughs> İsmimiz var mı? Donu düşükler amına koyayım.
Dolu düşükler ne ya? Ampute team en iyisi.
O da olabilir. <laughs> Beyni ampute ettirdik ama değil mi direkt?
Aç bakayım.
<laughs> Hazır mısın?
Evet.
3, 2, 1, kayıt.
Hepinize merhaba arkadaşlar. SpookTube'ye hoş geldiniz. Bugün çok tehlikeli bir şey yapıyoruz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Bir şey... <laughs>
Yeter lan, tamam. Bunun da süresi var kardeşim. <laughs>
Evet.
İyi konsept. Açılış güzel bence.
Evet. Buradan inerken şey diyeceğim. İnsanlık için büyük ama bizim için küçük.
Ya.
Öyle miydi? Nasıldı lan?
Kanka bak, bunu söylemek yerine yapsan daha etkili olur.
Neyse. Oğlum biraz da şey kurgu yapmamız lazım videoları korkunç olsun diye.
Salak. Bak elim omzumda şu an. Fiziğini sevdim oyunu. Görüyor musun?
Ne? Kardeşim mi? Çek elini omzumdan.
Ne diyorsun lan?
Ya konuşmayın, yürüyün gidiyoruz.
Ağzına fener
Hadi, hadi gidelim. Aha, sıçtık amına koyayım.
Adam değişti.
O...
Ya abi.
<laughs> Ya 160 lira girdi ya.
Ya git Call of Duty, Call of Duty ısmarla. Bir şey ısmarla. Bu ne ya?
Arkadaşlar son bir konuşma.
Allah'ım sen yardım et.
Konuş lan.
Allah'ım yardım et.
Allah belanı versin.
Korkanın çocuğu olmaz. Hadi bakayım. Kapat kapat kapat.
Mert hadi git önden. <laughs>
Kapat.
Kapat kapat kapat.
Oğlum salak mısın?
Hızlı koşabiliyoruz mu? Koşabiliyoruz.
Ot fıs dedikten sonra biz amına koyayım.
Zıplayabiliyoruz.
<laughs>
Ne dedikten sonra?
Fıs.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Gama açıp full aydınlıkla oynasam mı?
Niye? Götün yemiyor mu?
Yemedi biraz. Mert niye koşuyorsun? Oğlum benim arkamdan ayak sesi geliyor. Bu ne saçma bir şey ya.
Arkamda.
Belki canavar vardır amına koyayım. <laughs>
Kendi ayak sesim arkamdan geliyor.
Evet. Kamera nerede lan?
Arkadaşlar sizi
Hayır.
Lan oğlum.
seviyorum.
Öldü.
Ölmedim.
İyiyim iyiyim, yok bir şey, gelin.
He. Allah.
Beyler bir şey tısladı.
Allah.
Ah bacağım.
O tıslamayı sanki ben de duydum ha.
Oğlum benim de işim. Ben kamera varken şey yapamıyorum ben.
Ya şu benim arkamdan ayak sesi gelme olayı beni çok sinir ediyor.
Korkma.
Ananı. Kapı kapandı. Açıldı. Kapandı. Açıldı.
Beyler tavanlara da dikkat edin.
Ya ben değil. Evet arkadaşlar, şimdi
Ne oluyor burada?
Ne oluyor oğlum?
buradan geçeceğiz. Nerede?
Arkadaşlar paranormal olaylar oluyor. Kapılar açıp kapanıyor görüyorsunuz.
Panorama ona Allah senin belanı versin.
Oğlum paranormal olay işte.
Panorama ne amına koyayım?
Panorama demedim lan, paranormal dedim. Hayır
Panorama arkadaşlar.
He aynen.
paranormal ama 160 lira normal değil bence.
Beyler bu havada duruyor.
Beyler bir şey geliyor sanki.
Havada duruyor bu.
Evet bu niye havada duruyor? Bu ne bu?
Tamam bildiğin duaları oku kardeşim.
Bu oyun Unreal Engine'la mı yapıldı?
Ananı sikeyim!
Ne oluyor lan?
Allah!
O ne? Ananı satayım! Aa!
Aa!
Robot! Blender! <laughs> Kaç! Oğlum kameraman kaçıyor ya. Çeksene şunu.
Lan kamera çeksene, bir şey var orada.
Çekeyim de beni yakalasın.
Oğlum bana bir şey oldu.
Ben görmüyorum şu an.
Oğlum bir şey ötüyor, ne ötüyor?
Galiba.
Allah!
Arkamda.
<laughs> Salim kaçtı anasını satayım.
Geliyor, geliyor.
Tamam lan bitirme bitirme. Videoyu bitirme.
Pardon.
Gelin lan şuradan gidelim. O gitmedi bakalım.
Allah gitmeyelim. O ne anasını satayım? Aa!
Lan geliyor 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 geliyor.
Lan kaç! İmdat! Oğlum ben tek miyim burada? Kapı kapandı.
Bir şey sorayım, çıkış nerede?
İmdat.
Kanka çıkış nerede oğlum?
Ne bileyim amına.
Kanka bir şey var burada, bize bakıyor. Ben gidiyorum üstüne ya. Ne haber lan?
Harbi o ne lan?
Ne haber?
Blender, Blender, Blender! Salak. <laughs> Beyler çıkış nerede? Oğlum bir tane Blender de orada var.
Oğlum arkamda bir dakika.
Nereden çıkacağız lan biz?
Oğlum çıkış nerede? Ben kayboldum.
Dur ben burayı hatırlıyorum.
Kameranın sol tarafı.
Allah! Aa burada kaç! Lan!
Lan geliyor kaç.
Mert nerede? İmdat! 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 Geliyor. Allah geliyor. Lan koşamıyorum.
Bak bak gidecek şimdi bak bak bak. Bella bella
Beyler çıkış nerede? Çıkış.
Hadi Mert, çıkışı bulmamız lazım lan.
Niye oğlum?
Oksijen biterse görürüm ben seni niye.
Kanka kameranın süresi doldu. Gitmemiz lazım.
Bak bu videodan çok para kazanacağız ha. Onu nereden buldun ama?
Bak şey yerden buldum.
Gelsenize.
Al. Yere attım.
Ne buldun?
Klaket.
Beyler dürbünsüz var. Gelin. Aa burada da bir blender var.
Her yerde bir blender var. Bu ne oğlum? Allah.
Ne haber lan salak? Ne haber?
Vur bakayım bir tane.
Aa!
Allah!
<laughs> Vallahi
Şey, kendimi şey hissediyorum lan. Bu şeyler neydi?
Matador.
Ha, Matador'la.
Beyler bir şey geliyor. Büyük bir şey geliyor beyler.
Gelin buradan.
Büyük bir şey geliyor.
Ben yolu biliyorum gelin.
Hadi arkadan çok büyük bir şey geliyor. Benim ben aynı yere geri geldik ya.
Oğlum biz hepten kaybolduk ha. Aa burası lan galiba.
Yok lan gelin. Gel Allah Allah.
Aynen bulduk. Oğlum niye beni beklemiyorsunuz?
Ne gülüyorum ya?
Kaç saniyemiz kaldı la Salim?
%10.
Bitmiş.
Ha.
Geri mi dönüyoruz şu an? Daha oksijen var.
Kanka bir tane şey kullanalım. Adını sen söyle. CD.
Tamam bu videoyu yükleyelim, kesin kazanacağız. Kazanacağız ne? Yarışma mı var ama?
Ne oldu? Matadorluk yap.
İçeri girerken çeksene bizi.
Burada çekebildim mi?
Evet, evet. Mükemmel atlayışımızı yaptık. Yürü lan. Çekiyorum, konuşun, konuşun. Bitti, bitti.
Bitiyor, bitti.
Gel, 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 gel.
Evet, ilk videomuzu YouTube'a yüklüyoruz.
Oğlum CD mi kaldı ya? YouTube değil.
Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Oha sesim çok geliyormuş.
SpeakTube'ye hoş geldiniz. Bugün çok tehlikeli bir şey yapıyoruz arkadaşlar.
Allah'ım sen yardım et. Allah'ım yardım et.
Orada video olmaz.
Ayrılan getiremez.
Arkadaşlar.
Kaptene saça radyo voice diyor ya.
Seviyorum.
Amına koyayım.
İyiyim, iyiyim, yok bir şey, gelin.
Bok gibi yapışmış yere.
Kapı kapandı. Neredesin oğlum?
Arkadaşlar paranormal olaylar oluyor. Kapılar bak paranormal demişim.
Kapılar açık görüyorsunuz.
Allah senin belanı versin.
Panorama diyor. Panorama diyor.
Oğlum paranormal olay işte duruyor. Bu ne bu?
Tamam, iyi dualar oldu zaten.
Oyun Unreal Engine'la mı yapıldı?
Çekeyim de beni yakala.
Salim kaçsana.
Geliyor, geliyor. Mert arkamda.
Tamam lan bitir. Lan kaç! Ah kulağım.
Oğlum hiç yaratık yok burada.
Oğlum bir şey yok.
Ben gidiyorum üstüne ya.
Oğlum Harbi o ne lan?
Ne
Mert şu flashlight'ı kapat lan.
Blender, Blender.
Beyler çıkış nerede? Oğlum bir tane blender kaç! Lan!
Bak geri zekalı lan.
Mert nerede? İmdat! İmdat!
Allah geliyor. Lan koşamıyorum.
Bak bak gideceksin.
Klaket.
Ne haber lan salak?
Vur bakayım bir tane. Allah. İçeri girerken çeksene bizi.
Evet, yeni atlayışımızı yaptık. Yürü lan. Kaan'a çarptım.
<laughs> Evet, bana çarpmış.
Bitiyor.
Bitiyor. Beyler 1170 izlendik ha.
Güzel.
176 dolar temiz.
Güzel güzel.
Beyler bizim uyumamız lazım.
Uyumamız mı?
Evet, kamera falan gelmesi için.
Walking Dead diyor lan.
Oğlum uyuyalım o zaman.
Doğru doğru. Walking Dead diyor. Ya kabus mabus görürse sikerim bu oyunu ben ha.
Babamdan bir parkurcuydu be.
Salim de kendini övüyor arkada.
Köşedeki yatak benim.
Tam da arkandayım Kaan, al içine.
Diğer köşede benim.
<laughs> Yürü lan.
Lan sıkıştım.
Oğlum yürüsene.
Diğer köşe benim.
Lan yürü git.
Hadi Allah rahatlık versin.
Aa, iyi geceler beyler.
Allah kurtar.
Yarın zengin bir olarak kalkacağız.
Zengin birini olarak kanka. <laughs> Yürü lan.
Bugün zenginiz.
Blok dedi ama. <laughs>
Gözümden kaç. Şeyden giriş yapalım. Olmuyor. Belki yanından geçelim.
Bence uzay gemisinin orada. Arkadaşlar uzay gemisi bulduk falan.
Hayır hayır gel gel. Gel burada yapıyor. Geç burada.
Kaan harbi arkadan ayak sesi geliyor yani arkadan. <laughs>
Evet, hani birisi yürüyormuş gibi ses geliyor arkadan.
Evet, Ruhi Çenet videosu gibi olacak.
Klaketi ver Kaan, klaketi ver.
Anladın mı? Ruhi Çenet videosu olacak.
Klaketi vereyim.
Şuraya bak.
Süreci ben mi yapıyorum?
<laughs>
Ben yapıyorum süreci.
Biraz yakın çekmem lazım.
Hazır mısın?
Çık oradan.
Ağzıma girme ağzıma. <laughs>
Arka plan gözüksün sadece. Heh, böyle.
Hazır mısın?
Hazırım. Biraz geri git ama.
3 2 1.
Olmadı. Neyse oldu.
Bugün uzayın karanlık derinliklerinde ilginç yaratıkları inceleyeceğiz.
Başla.
Korkunç faktörülerde, korkunç mekanlarda gezeceğiz. Ve uzayın...
Lan hızlı konuş, şarj bitiyor ya.
Bitirdim amına koydu şarjı ya.
<laughs>
Hadi gidelim.
Bir operasyon var bu gece.
Ruhi Çenet öyle konuşmuyor ama 1 milyon abonesi var.
Klaketi buradan bıraksam acaba ya?
Bırak.
Aşağıda kullanır mı?
Ölürsek gitmesin aynen.
Ölürsek sana
Oğlum 100 dolarlan ölürsek gitmesin. Bırak at gitsin.
Ha?
İkiniz de ölürseniz eğer üçüncü biri atlıyor direkt, görevi tamamlayamazsınız. Çünkü maksimum bir kaybediyor.
He.
Ne oluyormuş?
Üçümüzün de ölmemesi lazımmış kanka.
Hiç kimsenin mi ölmemesi lazım?
Yani biri kamerayı buraya getirmesi lazım kazanmamız için.
Tamam, her türlü kamera gelecek.
<laughs>
Tamam biliyorum.
Zaten öldüğünüz
O yüzden dedim ben oldum.
Birisi ölürse bu arada video daha iyi olur beyler.
Güzel başarı. <laughs>
öyle bir bol
Bu nasıl bir content ya?
Mert. <laughs> Kardeşim. Fedakarlık.
Kanka bir eğilip yapsana onu. Bir şey demeyeceğim.
<laughs> Hayır.
Eee.
Hadi gidelim.
Hazır mıyız?
Let's go. Bu arada ilk yerde hep yaratıklar aynıymış. Diğer yerlerde daha farklı yaratıklar da varmış.
Bir sülük mülük var. Bize abidik gubidik salak saçma bir şey geldi.
Oğlum bu yaratıkların hepsini gördüm. Sadece bir tane örümceğe benzer bir yaratık geldi ya bize. Onu ilk defa görüyorum.
Oo.
Ben onu görmedim. O sırada kaçıyordum kanka.
Geldi.
O beni kova. Evet sen şerefsiz. Kameraman dedin çekmesi lazım. Adam kaçtı. Evet beyler çok korkunç mekana geldik. Burada bizi sikmezler inşallah. Allah'ım sen yardım et bize.
Kendini çekiyor.
Kendimi de çektim bu ara. Beyler durun.
Hazır mısın?
Ben Lan dur.
<laughs> Ne güzel düştü amına koyayım.
Şimdi ben sizi aşağıdan çekeceğim. Bekle.
Hazır mısın?
Yapıştır.
Allah! <laughs> Ben kafama
Kanka düşüşüm bekle.
boynum kırıldı amına koyayım.
%50 kaldı beyler hadi. Artık yaratık zamanı.
Oha ne kadardır açıyorsun ya? O ilk konuşmayı yapmayacaktık.
O çok uzun sürdü. Mert hızlı konuşmadı ki.
Slender. Go go go. Lan niye duruyor? He, stamina.
Oğlum oraya çok karanlık lan.
Batarya bitti şimdiden ya.
Oğlum Mordor'a benziyor burası şey. Mordor'a benziyor. Yürüyeyim gibi.
Kapı üstümüze kapanmasın. Ben seni ne diyormuş?
Kapı kapanıp açılıyor ya. Korkutucu.
Ben nerede bunlar?
Oğlum burada bir şey yok.
Ananı sikeyim. Aa! Doldu lan.
Ne oldu lan?
<laughs>
Ben şeye çarptım. Beni çekti abi. <laughs>
Ananı sikeyim.
He?
Dur dur bir dakika bunu çekmemiz lazım. Şunları da çarpın da biriniz uçsun lan.
Oğlum ölmeyin.
<laughs> Oğlum %20 kaldı lan hadi. Ananı sikeyim. Aa! İmdat! İmdat!
Örümcek geldi.
İmdat beni aldı. Beni aldı. Öldüm. Ölüyorum. Kurtarın beni.
Ben de aldım.
Kurtarın beni. İmdat. İmdat.
<laughs>
Herkes mi öldü? Herkes mi öldü lan?
Galiba herkes öldü.
Salim.
Kaan abi yerine ben varım. Babam gel çağırdı Sancın abimi.
Sen öldün. Mert de öldü. <laughs> Oğlum tek...
Ne kadar aptalca bir fikirdi o. Tekere gidin çok komik oluyor demek.
Ah, bir şey soracağım. Örümcek nasıl üçümüzü de tekledi amına koyayım?
Üçümüzü teklemedi. Ben senin yüzünden öldüm aptal herif.
Niye?
Tekere dokun dedin. Tekere gittim. İki kere vurdu bana, öldüm ben.
Niye iki kere vurduruyorsun oğlum? Bir kere vurdursana.
Kanka üstüne aldı beni, iki kere vurdu, ne bileyim. Gidemedim, kaçamadım.
<laughs> Amına koyayım. Ya sikeyim. Günaydın.
Şimdi son gündeyiz.
Gözünüz açsın.
Tamam, bugün 3K izlenecek bir video çekmemiz lazım. Boş harcamayacağız.
Evet.
Full yaratık çekeceğiz.
Aynen direkt öyle yapalım.
Aa, flashlight yok lan.
Burada evet, onlar da gitti. Satın almamız lazım flashlight'ı.
Hayda.
Ya pahalı değil, 20 dolar falan zaten flashlight'lar. 40 dolarmış. Yok 20 dolar.
20 dolar 20. 3 tane alaydın lan. Ha neyse, bir tane kameraman olacak doğru.
Ya oğlum kameraman almasın. Ne oluyor lan?
Drone geldi. Airdrop. Oğlum altında durma, ölürsün. Ha.
Kameraman kim olacak?
Sen al Tahsin. Tahsin sensin değil mi?
Evet evet.
Tamam. Full yaratık çekmemiz lazım. 3K izlenme olması lazım değil mi?
Evet. Eğer 3K yapamazsak kaybediyoruz, en baştan başlıyor oyun.
Hadi gidelim. Yaparız ya. Ya Spooktube'yi
Zaten en baştayız.
ben 2013'ten beri <laughs> konuşamadım ya.
Ben arkadayım. Geliyorum takip.
Okey.
Oğlum ne bileyim, uzakta bırakıyor.
Burası her girdiğimizde değişiyor mu lan?
Yok, geldiğimiz yer değil.
Evet, bir de yaratıklar da değişiyor her girişte. Farklı yaratıklar gelebiliyor.
Bu sefer aşağı inmeyelim, düz gidelim ya. Aa, bir şey var orada lan.
O hangi yaratık?
Zoom yap, zoom yap.
Aa, ben bunu biliyorum. Gel bir sarılalım gel. Aa yok, bu o değil lan, bu başka bir şey.
Bu başka bir şey. Bunu ben de ilk kez görüyorum.
Tamam gitme yanına, gitme lan. <laughs> Ölürsün ölürsün. Çektiysen onu.
Alınabilir herhalde ya. Çekemedim, çok karanlık. Kamerada görünmüyor.
Hadi ya, onu çekelim. Biraz ışık mışık tutayım, çekelim onu. O önemli. Nereye gitti o?
Bu tarafa doğru kaçtı, gemiye doğru.
Görmüyorum.
Neyse ki dönelim ya. Kayboldu. Yaratığı bulmaya çalıştık. Çekememişiz de bulamadık.
Öldük.
Oğlum, nasıl geldiniz?
Evet. Kaan abi örümcek geldi yani örümcek bize ağ fırlattı. Ama kamera atmamış. Kamera nereye attı?
Aa önünde ya, burada burada.
İşte kamerayı attı.
Burada burada, sakin.
Mert abi de tekerlekler vardı onlara.
<laughs> Aşağı inmesek başka bir yere gidebiliyoruz mu? Aha Mert gitti.
Biz kaybettik o zaman. Parayla ne aldın?
Hadi la, ne yapıyorsunuz?
Ulan 2 dakika bıraktım sizi. Gebermişim.
Oğlum çok saçma öldük ya.
Beyler lazerler ananı.
Ne oldu lan?
Ne oldu? Ne oluyor oğlum? Lazerler var burada.
Ne oluyor?
Kameraman nerede oğlum?
Peşimden bir şey çığlık attı.
Ya abi gittiği yere bak.
Eyvah. Bakta kaldı. Hadi zıpla zıpla. Heh.
Ha,
Burada lazerler var bak.
Ben de Mert kılıç falan açtı sandım amına koyayım.
Şu lazerlere değmeyin ha. Bu lazerleri de çek. Bunları da çek.
Bir kişi kamerayı götüremedim ya. Nasıl fener niye almadın ya?
Az önce çok komik öldük ve burada öldük galiba.
Aa burada bir parlaklık var.
Evet, o ne lan? Ne aldın?
Aa el feneri. El feneri.
Uzun uzun el feneri. Ha tamam, güzel. Demek ki burada da loot bulabiliyoruz.
Oğlum o yukarıdaki canavar neydi lan?
Ya ne bileyim ufak bir eleman Gollum'a benziyor.
Oğlum ben şey yaptım sandım. Bir döndüm canavar attı. <laughs> Şey geliyor bir yerden.
Wow, uzun el feneri iyiymiş lan. Elinde yalnız <laughs> çok kötü, çok kötü bir görüntü elinde.
Tavanlara da dikkat edin ha.
Ha doğru lan, şey de var. Yukarıda bir ışık var. Ne o?
Ne yazıyor? Bir şey yazıyor.
Yok lan, yazı değil.
Evet. Kare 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 kare.
<laughs> Ya
E aynı yere geldik.
Beyler arkadan geliyor, beyler arkadan bir şey geliyor.
aynı yerde ne geliyor lan?
Ne geliyor oğlum? Bir şey gelmiyor.
Bilmiyorum. Oğlum bir şey var arkada.
Allah! Allah!
O da senden korktu salak.
Oğlum önüme ışık tuttu.
<laughs>
Ben önümü göremiyorum. Aa merdiven var burada.
O tam indiğimiz merdiven herhalde.
Hayır indiğimiz merdiven değil, yeni merdiven.
Korktuğum yeri çektim mi la Salim?
Çektim çektim.
Güzel, yaratığı çektiysek güzel.
İnşallah. <laughs> Beyler beni bırakmayın ya. Niye ayrılıyorsunuz?
Oğlum aynı yere çıkıyor zaten ya.
Aynen, burası aynı yere çıkıyormuş.
Çıkışı da bulamayacağız. Yandık,
Evet.
Buluruz çıkışı da sesler pek hoş değil ya.
kaybettik oyunu.
Yaratık da görmedik doğru düzgün. Bir tane hortum gördük. Gariban.
Oğlum bura nere lan? Aa benim şeyim bitti. Fenerim bitti.
Sıçtık.
Sıçtık. Oksijen de az bu arada.
Yanınıza yedek fener de almadınız. Fener açık göremiyorum beni.
Oksijen de az bu arada. Mert sürekli açık tutma, bitiyor Mert.
Gerizekalı kaldım, fener almadınız.
Biliyorum oğlum. İkincisi benim ilki bitti, o yüzden ben ikinciye geçtim.
E tamam, sürekli açık tutuyorsun. Böyle açık tutarsan biter.
Ben görüyorum onu şu an.
Açık tutmasa da gidemiyor. Oğlum beni niye beklemiyorsunuz siz ya?
Şu an
Niye böyle gidiyorsunuz? Çıkış nerede?
Oğlum yaratık yok ya. Ha ses var sağda.
burada bir ses var ama.
Bir şey bizi takip ediyor sanki.
Aha. Aha bir şey var orada.
Yukarıda bir şey var. Yukarıda bir şey var.
Gel gel gel. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Onunu avradını.
O ne lan? Salim çek.
Çek çek Salim çek.
Çok gitmesek mi?
Çekiyorum da bir şey gözüküyor ki kamerada.
Bizi görmedi herhalde, gel.
Bu bizi siker.
Ne tür canlı lan?
Niyetimiz rahatsızlık vermek değil.
Oğlum yaratığı tuttu.
Çalıp çırpmak değil. Allah geliyor.
Kanka geliyor.
Çık.
Kanka geliyor. Kanka koşuyor. Lan oradan değil.
Oğlum gel gel.
Aa!
Allah koşuyor. İmdat.
İçine çekiyor beni. Beni
Aldı mı Mert'i, ne oldu?
Beyler beni içine çekiyor. Kaç kaç kaç.
Kaç kaç kaç. Salim kaç.
Beyler bitti, kapattım.
Beyler çıkışa gitmemiz lazım. Oksijen yok.
Arkamda arkamda.
<laughs> Oksijenimiz yok. Çıkmamız lazım.
Bak seni yürü.
<laughs> Allah geldi. <laughs> Gel gel. Allah geldi. Kaç. Buradan gel. Buradan çıkış buradan. Nereye gittiniz? Öldünüz mü lan? Allah. İmdat. İmdat. İmdat.
Lan beyler gel.
Kaç kaç. Arkamda kaç. Ölüyorum.
Kamerayı aldın mı?
Hayır, kamera mı vardı? Düştü mü, öldü mü?
Salim yok.
Ağzına tüküreyim. Ölüyorum. Bir şeyler oluyor bana. Bu ne oğlum? Bu ne ya? Öldüm.
Kaan seni nasıl yiyor şu an var ya.
Ya oğlum. Ya hayır, Salim'in öldü. Salim'in ölmemesi lazım. Kaan koşarak kaçıyorsun.
Oğlum siz beni takip edin. Çıkışı biliyorum dedim.
Bok biliyormuşsun anam.
Ben sizin harita bilginizi sikeyim ya.
<laughs>